Arkadaşlar merhabalar. Opel Corsa. Biliyorsunuz arkadaşlar silindir kapağımızı yaptık. Dedik ki bu aracı test edeceğiz. Şimdi testimize çıkıyoruz. Herhangi bir problemimiz yok arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten daha önceden testimizi de yapmıştık. Aracımızı çalıştırmıştık. Şimdi test sürüşüne çıkıp aracımızı bir deneyeceğiz. Aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. Geri viteste. Mesut kardeşim, ben kamerayı sana vereyim. Şöyle. Hem kardeşim bu gösterge kısmını hem böyle yol kısmını çekersin. Biz de şu testimizi gerçekleştirelim. Farlarımızı da yakalım. Hem şu arkadaşın anahtarını da bırakalım. 2 dakika. Sen kameraya odaklan abi. Saçma sapan yerleri çekme. <laughs> Yolu böyle tut. Düzgün tutmaya çalış. Bazıları çok titretiyor. Süleyman abiye çektirttim geçen gün kamerayla. Yanımda o ya.
Abi.
Bazı arkadaşlar yazmışlar bir daha Süleyman abiye kamera verme abi diye. <laughs> Öyle bir titriyor ki anlatamam sana. Bu kamera olayında abi kolunu sabit tutmayacağım. Olay ne biliyor musun? Kamera böyle mesela çukura girdik aşağıya esnerken sen yukarı esneteceksin. Oradaki akustiği yakalayacaksın. <laughs> Aracımız da mermi ha. İstersen şimdi sokak aralarındayız. Orta tarafa kırmızı tuşa basalım. Hoppa, Keşan diyor. Malkara Keşan.
Hadi abi, hadi abi. Şimdi arkadaşlar aynı problemimiz yok dedik. Ufak ufak gidiyoruz. Bölgede şu abi beni hasta etti. Ben bu abiyi geçmeden rahat edemem. Reiso.
Abi.
Aynaya dikkat. Onu çekme de.
Niye abi?
Aynayı.
Aynayı almıyorum abi. Yol alıyor abi.
Şöyle al. Göstergeyi de göster bir. Meso. Yoldayız, gidiyoruz. Bak şimdi yapıştıracağız burada. Kırmızıdan kalkacağız. Kardeş kameramızı şöyle. Sabit. Kamerayı öyle çok şey yapma. Böyle gayet nazik hareketlerle. Meso kardeşim. Yapıştırdık şu an. Gösterge. Tamam. <laughs> Kamerayı tutamıyor gerçi. <laughs> Zıplıyorsun. Mermi mermi. Hacı abi indirsene bunu aşağı. Şuradan şöyle sabit tutsa. Bak neden diyorum biliyor musun?
Abi.
Bak şöyle tut istersen. Yolun bütün şeyini alıyorsun. Bak şu camın pisliğini. Pislikten gözükmüyor ki. <laughs>
Burada biter bu aşk abi.
Yok ya, niye bitsin? Devam da. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın performansı falan gayet güzel. Yani çekişi mekişi de 10 numara. Yani bu aracın sente ayarı, mente ayarı birebir yerinde arkadaşlar. En ufak bir arıza lambamız yanmıyor. Motor arızamız veyahut da hararetimiz kalkmıyor. Her şeyimiz normal arkadaşlar, birebir. Şöyle göstergeyi de gösterelim Mesut kardeşim. Zaten aracın yoldaki performansını da gördünüz arkadaşlar. Gazın tetiklemesini, süratlenmesini, gitmesini. Yani 10 numara bir iş çıktı gene. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşunu tıklayalım. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videomuzun sonunda çıkan kutucuklardan da izlemek istediğiniz videomuzu izleyip ortadaki Yağız Oto Cenk Usta amblemli kutucuktan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.